Merhaba arkadaşlar, ben Can Marcus Games arkadaşlar, yanımda hiç kimse yok ve aslında var, var lan.
Okuyor.
Var lan yanında birisi.
Sus. Merhaba arkadaşlar, ben Merkez Arkadaşlar için Cihan Brunch var.
O brunch var hem de.
Oh oh dondu dondu dondu. Ananı sikerim bak.
Açıyorum. Ananı sikeyim.
Benimki de atletti.
Sikerim. Abi abi dondu, oyun dondu. Kaç saniye var?
Başladı oyun.
Ya şimdi geldi ya.
Aha, boşver sen dua et.
Video da kapanmış.
Amına koyayım ya.
Ne ne ne. Abi tam bu map gelmişti. Dur lan şurada.
Yeter abi, bir kere şu map geldiğinde rahat bir oyun olsun ya.
Ne ne ne.
Yeter yeter yeter. Bıktım ya orospu çocuğu bilgisayar. Kandırmışlar ya.
E bu nedir ya? Milleti kandırıyorsunuz.
İ yedi dediler, on iki gigabayt dediler, yarrağımı yalayın siz. Yeter ya.
E biliyordum böyle olacağını. beş yüz selam bokuma gitti bokuma onu.
Tamam sus abi, videodayım.
Yeter, bıktım artık. Ben de insanım.
Bıktım lan. Efkarlıyım lan. Ben şu inventör düzeni çakmak istiyor.
Aa, aa, al işte. Rotama geciktim, şimdi de böyle oluyor. Adamlar beni öldürüyor. Babaanneniz kaşar.
Öldün mü?
Ölmedim ama öleceğim. Target niye atıyorsun zaten, Flyers'ın makroya basmış target atıyor. Orul orul orospu. Aa Cihan. Kaç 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 kaç. Ananı adam geliyor Cihan.
<laughs> Adam ol.
Aa, aa, aa Cihan ölüyor. Cihan, Cihan.
Beleli.
Aa. Tralalalalalalala, tralalala.
Abi sus.
Video Video da kapandı. Sikeceğim ben bu bilgisayarı. Olacak sonra.
Ne ne ne.
Elim acıyor. Ben de insanım. Acı çekiyorum.
<laughs> Gel şu veledi kesek. Oha! Nice. Adam lagger'ın ırzına geçmiş.
<laughs>
Abi süper.
Ben de insanım. Benim de oyunum kasıyor. Ama niye kazıklıyorlar? Kasabilir. Ama bilgisayarın iyi olması lazım. Niye bize
Gülme tuttu beni bilgisayar.
Atarlı erken. Abi inşallah bu video çıkar da Atarlı Ömer diye koyarım ya.
<laughs> acil çıkış kalır.
Bot kill yaparım belki.
Steam'e attım.
Ne ne ne.
Abi.
<laughs> Yürü lan iç.
Bugün
Şey yapacağız. Iron Sword.
hiç şey yok benim, sıfır. Bir tek karpuzum var.
Hıyarına bakalım bir de.
Yaz geldi, karpuz.
O değil de göte bala kaç tane adam kestik lan.
<laughs> Aynen. <laughs>
Birisini aslında aklıma kesim diğerleri.
Ben artık bıktım.
Ne?
Kasıyor. Ben de insanım. Aslında şu an kasmıyor, çaktırma. Ama video kapandı. Survival Games dörde niye denk geliyor? <laughs>
Yallah ye.
Yep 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 yep. Cihan.
Dur.
Yemeğim yok. <laughs> Yemeğim yok.
Çık lan çık, geri zekalı çık.
Yemeğim. <laughs> Yemeğim yok dedi dilenen insan. Tark Life. S L B numaramda kocaman bir Tark Life. Oo, adam uçtu.
O sen alttakini al.
I believe I can.
I will fuck you.
Katniss.
G G!
Nereden vurdum ya le?
Ben de.
Katniss'ını attım ya le. Oltam var ya le. Vallahi var. Olta, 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 olta. Lan kırılacak şimdi.
Relax. Allah. Fakir.
Ya ananı.
Ananı sikeyim.
E, e, e.
Ne? Niye kasıyor? İnsanlık öldü mü? Niye kandırıyorsunuz?
Biliydim.
Alırken dikkat kasabilir. Biliydim böyle olacağını. Boh çıktı işin içinden.
<laughs> Milleti kandırıyorsunuz.
Kastı. Çok kastı. Çok kastı.
Ben çok sevmiştim ulan.
Heveslenmiştim. Güzel olacak demiştim.
Oha, gold apple bırakmışlar lan. <laughs>
Anasını. Adam geldi. Adam...
Adam!
Chest'leri bakacağım demiştim. Adam gelmeyecek demiştiniz. Çok heveslenmiştim. Geldi. Ne oldu?
Onu da keseriz kanka, sakin ol.
Bak kaçıyor.
<laughs> Abi atarlı ergen diye koyacağım bu videoyu. Atarlı Ömer ever.
Ya yeter. Ne güzel videoyu başlatmıştım. Kendi kendine videoyu kapatıyor. Nasıl bir bilgisayar? Şizofren, manyak.
Ben de drop yiyorum abi.
Lagger'ım abi. Lagger, lagger, lagger. Adam geliyor. Ananı sikeyim.
Adam is coming. Tamam, onun ağzına sıçtık abi.
Tamam.
O Katniss mı geliyor?
Katniss mı geliyor? Yeter artık. Bıktım. Cape alıyorsunuz. Söz veriyorlar. Cape almıyorlar. Bıktım. Premium'un ban yedi. M C S G söz verdi. Ben M C S G için pre aldım. Banlamayacağım dedi. Bak ne oldu. Sınırsız ban yedi. Bak sen anası. Cihan ölüyor.
Yakacak şerefsiz.
mister Osku. Kesin disguise.
Lan o.
What the fuck is it? Aa, ateşe giriyordum. Nasıl bir dünya? Ateş gözükmüyor. Çimenler var. Survival Games dörtte çimen yapmayacağız dediler. Yaptılar. Nerede adaletiniz? Banladılar. Kastı. Herkes bana ihanet ediyor.
<laughs>
<laughs> Başım ağrıdı.
Efkarlıyım müdür.
Ne güzel şu an videoda olacaktım. Başlığını atarlarken koyacaktım. Oyuna gidip ortaya gidebilecektim.
Kanka şu an... Aa, bot kill yapacak.
Botkill yapacağını anlamadık.
<laughs> Kanka öbür taraftan atlıyoruz hadi.
Okuma attım.
Bak bak elinde botla bekliyor. İbne.
Oo, aa, aa.
Atlıyoruz hadi.
<laughs>
Öldü mü? Gerizekalı. <laughs> Ulan altıma işeyeceğim, güldürme. <laughs> Şerefsiz.
İki kapının vardı orada.
Gördüm. Aldım hatta.
<laughs>
Gerizekalı.
Suya düşmeyeceğim dediler.
<laughs>
Botkill iyiydi. Suya düşürmeyeceğim dediler. Düştüm. Suya düşemedim. Suya düşüreceğim dediler. Karaya düştüm. Kara bana düştü. Karıya kıza. Suyu sikeyim ben. Amına sokam.
Hop orada duracaksın liseli, bir dakika.
Ne?
Suya laf yok. Suya laf yok, orada duracaksın.
Aynen doğru. Minecraft'taki suyu sikeyim o zaman.
<laughs> O da bir su evlat. Lan burada şuradan mı gidiliyormuş lan?
Ama Minecraft.
Aa, deathmatch başlıyor.
İhanet ettiler. Kasmayacak dediler. O kadar para verdirttiler. İyi yedi dediler. Bok çıktı. Biliyordum böyle olacağını. M C S gitmeyeceğiz dediler.
Biliydim. M C S G banladı.
Birincisinde
Tüm Türkiye ağladı.
<laughs>
Aa, İsmet R G özel rap videosu geldi aklıma lan.
Aynen. İsmet R G banlandı. Tüm Türkiye ağladı falan. Öyle bir şey değildi de.
İsmet R G gitti. Yediniz mi? O buralarda yokken iyi bok yediniz mi? Söyle şimdi nerede? Ne diyorum lan? <laughs> Abi karaya düştüm ya.
<laughs> Gerizekalı.
Sen kime gezdik az oğlum, bot kimden kurtardın?
Ve ve B sekiz uzun zaman sonra bir win mi alıyorum?
Oo.
Evet, evet.
Sinematik çekime geçiyoruz. Geçemiyoruz.
Hayır.
Cihan aldı. I work for S one.
Amını sikem, dişi çıkmadı yarrağına sokan.
<laughs> Neyse bir videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.